Ay hanım ninem ne iyi ettiniz de beni çağırdınız.
Sen kendin geldin Letafet.
Ay aşk olsun ama.
Ben bakarım.
Tamam.
Selim abi. Yani hocam.
Yiğit Efe. Gözlüğüm bende kalmıştı, onu getireyim istedim.
Aa, Selim Bey gelsenize. Biz de şimdi yemeğe oturacaktık.
Yemek bilmem olur mu ki?
Olur.
Ay Selim Bey hoş geldiniz. Vallahi biz de tam da yemek hazırlıyorduk. Kaynanamız seviyormuş.
Selim hocanın kaynanası yok ki.
Tamam işte canım. Olduğunda sevecekmiş yani. Hadi o zaman.
Buyurun buyurun siz gelin.
Gireyim madem.
Teşekkür ederim.
Bir çocukla ve mahalleyle yakınlaşman bu kadar zor mu? Neden başarısız oluyorsun Aspar?
Ya efendim ben bugün yarışmayı kaybetmeleri için elimden geleni yaptım.
Yarışı kazanırlarsa medyanın dikkatini çekebilirler. O zaman Yiğit Efe'de ailesinden kalan bir proje olup olmadığını rahatça araştıramazsın.
Araştıracağım. Araştıracağım efendim. O iş bende.
Zaten bu iş sende diye tedirginiz. Neyse, yarın yarışacak olan çocuğun hassas noktalarını bul ve kazanmasını engelle.
Tabii efendim, hiç merak etmeyin. Ben bugün bizzat ilgileneceğim. Hep Selim yüzünden. Ne vardı sanki grubu çalıştıracak. İnşallah şu an bir yerlerde mutsuzluktan kıvranıyorsundur sinir Selim.
Ay çok yardımseversiniz. Maşallah.
Yalnız olunca bütün işler evde bana kalıyor. İnsan alışıyor zamanla.
Ha, buraya taşınmadan önce yalnız mı yaşıyordunuz?
Bir ev arkadaşım vardı.
Ne oldu peki? Küstünüz mü?
Ha yok, hayat anlayışımız biraz farklıydı diyelim.
Hadi afiyet olsun.
Sen heyecan durumundan haber ver. Nasıl, ekip heyecanlı mı?
Herkes heyecanlı. Yarışmayı kazanırsak müthiş olur.
Hayırlısı neyse o olacak Yiğit Efem. Olanda da hayır vardır.
İnşallah Zeynep çok heyecanlanmaz. Biraz tedirgin de.
Bu kızın ailesi biraz garip mi?
Anne.
Öyle ama.
Ailesi Zeynep'le alakalı konularda fazla endişeli davranma eğiliminde. Zeynep'in okuldaki öğretmenleriyle her gün iletişim kuruyorlar.
Allah Allah, neden?
Aşırı korumacı aile yaklaşımı gözlendi. Pedagogla görüşme sıklıkları haftada 2 ila 6 arasında değişiyor. Hatırlatma, verdiğim bilgilerin çocuğun psikolojik gelişimine destek amaçlı kullanılacağı sözü verildi.
Ha, tabii tabii. Tabii tabii. Gelişme için o kullanılacak, sen merak etme. Tamam hadi bakalım. <laughs> Allah'ım ya. Bu da yapay zeka ama yalandan anlamıyor. <laughs> Açığını buldum ha. Of, mükemmelim ya. Bakayım. Vallahi mükemmelim.
Oh, canım kendim.
Şahin yarışmaya katılmak istemeseydi çoktan kazanmıştık yarışı.
Ekip olmak böyle bir şey Yiğit Efe.
Bütün kağıtları Tonguç'un ismini de onlar yazdı bence.
Aa, ortada kesin bir kanıt yoksa kimseyi suçlayamayız teyzeciğim.
Ya yemek için çok teşekkürler. Ben izninizle kalkayım artık. Siz de moralinizi yüksek tutun, arkadaşlarına söyle. Güzel bir uyku çeksinler, güzel güzel rüyalar görsünler, tamam?
Canım tevekkül diye bir şey var. Siz elinizden gelenin en güzelini yapın, hazırlanın. Gerisi Allah'a kalmış.
Ben de kalkayım o zaman artık. Yemek için teşekkürler. Hanım ninem! Özle beni.
Elbette çok özleyeceğim Letafet. İyi akşamlar.
Hadi yine gelin.